Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde köklü ifadeler konusunu anlatmaya çalışacağız. Bir köklü ifadenin tanımını yapmaya çalışacak olursak, n birden büyük bir doğal sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a denklemini sağlayan x sayısına a'nın n'inci dereceden kökü adı verilir. Ve x eşittir n'inci dereceden kök a şeklinde gösterilir. Burada arkadaşlar kökün derecesi eğer iki ise yazılmaz. Direkt şu görmüş olduğunuz ifadeyle kök a şeklinde, yani karekök a ifadesiyle ifade edilir. Eğer kökün derecesi üç ise küp kök a, kökün derecesi dört ise dördüncü dereceden kök a şeklinde okunur diyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir uyarı yapmakta fayda var. Her köklü ifade bir reel sayı belirtmez. N'inci dereceden kök a ifadesinin bir reel sayı belirtebilmesi için kökün içindeki a değerinin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekir. Bir de arkadaşlar bu ne zaman? N'in derecesi çift olduğu zaman. Eğer n'in derecesi, n'in derecesi tek ise a'nın pozitif veya negatif olmasının çok bir önemi yoktur. Demek ki arkadaşlar n tek olduğunda n'inci dereceden kök a bir reel sayıdır. Ama n çift ise n'inci dereceden kök a'nın bir reel sayı olabilmesi için a'nın sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekir diyoruz. Şimdi buna bir örnek verecek olursak, a eşittir x eksi bir bölü iki karekök içerisinde reel sayı yapan x'in en geniş aralığı nedir diye sorulmuş. Kökün derecesi iki yani çift olduğu için x eksi bir bölü iki ifadesinin yani kökün içinin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekir. Bu da x eksi birin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması demektir. Yani x değeri birden büyük veya bire eşit olmalıdır diyoruz. Bir diğer örneğimizde verilen a sayısını reel sayı yapan x'in en geniş aralığı sorulmuş bize. İki tane köklü ifademiz var. İkisinin de reel sayı olması gerekir a'nın reel sayı olabilmesi için. O halde kök içerisinde x artı üçün bir reel sayı belirtebilmesi için kökün derecesi çift olduğundan dolayı x artı üç sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olmalı. Yani x büyük eşit eksi üç olmalı diyoruz. Aynı şekilde ikinci kökümüz olan beş eksi x'in bir reel sayı belirtebilmesi için beş eksi x'in de sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekir. Buradan x küçük eşit beş olmalı diyoruz. Bu iki ifadeyi birleştirecek olursak demek ki x değeri eksi üçten büyük, beşten küçük veya eşit olmalıdır diyoruz. X'in en geniş aralığı eksi üç ile beş dahil eksi üç ile beş aralığıdır.
Bir başka örneğimizde ise sayısını reel sayı yapan kaç tane x tam sayı değeri vardır diye sormuş. Yine burada kökün derecesi çift olduğu için içi yani üç eksi mutlak değer x eksi birin sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olması gerekir. Buradan mutlak değer x eksi bir küçük eşit üç olmalıdır diyoruz. Mutlak değerli bir ifade herhangi bir sayıdan küçükse o sayının eksilisi ile artılısı arasında değer alacaktır. üçün eksi üç ve artı üç arasında değer almalıdır diyoruz x eksi bir. Eksi biri sağa ve sola gönderecek olursak artı bir geçecek, eksi iki kalacak. X artı bir geçecek ve dört olacak. Demek ki x eksi iki ve dört dahil eksi iki dört aralığında değer almalıdır diyoruz. Bir başka örneğimiz yine b değeri verilmiş. B değerini reel sayı yapan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Baktığınız zaman kökün derecesi dört olan ve kökün derecesi altı olan iki tane köklü ifademiz var. O halde x eksi bir büyük eşit sıfır olmalı. X büyük eşit bir olmalı. Derecesi çift olduğu için kökün. Aynı şekilde altı eksi x büyük eşit sıfır olmalı. altı büyük eşit x olmalı diyoruz. Bu iki ifadeden birden büyük, altıdan küçük olduğunu buluyoruz x'in. Yani x'in alacağı değerler bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Yalnız burada paydayı sıfır yapan bir değerimiz var. O da üç değeri. Bunu almıyoruz. Çünkü payda sıfır olduğu zaman ifademiz tanımsız olur. Geriye kalan x'in değerlerinin toplamına bakalım. altı, beş daha on bir, dört daha on beş, on yedi, on sekiz olacaktır diyoruz toplamı. Yine bir örneğimiz A ve B reel sayılardır demiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyor sorumuzda. Öncelikle B reel sayı ise B'yi oluşturan bütün terimlerin tek tek reel sayı olması lazım. Yani şu görmüş olduğunuz köklü ifadelerin de birer reel sayı olması lazım. Buradan A eksi üç büyük eşit sıfır olmalı. Yani A büyük eşit üç olmalı diyoruz birinci kökten dolayı. İkinci kökten dolayı da üç eksi A büyük eşit sıfır. Yani üç büyük eşit A olmalı diyoruz. Bu ikisini aynı anda sağlayan sadece ve sadece A'nın üç değeridir. A yerine üç yazacak olursak sıfır artı üçün karesi bölü iki çarpı üç artı sıfır ifadesini buluruz. Yani dokuz bölü altı yani üç bölü iki olacaktır. Demek ki A değeri üç, B değeri de üç bölü ikidir. Toplamı da dokuz bölü iki olarak bulunur. Şimdi köklü sayıların özelliklerini incelemeye çalışalım. Birinci olarak A değeri sıfırdan büyük iken m'inci dereceden kök A üzeri n ifadesi A üzeri n bölü m şeklinde çıkacaktır. Yani aslında köklü ifade üssü rasyonel olan bir üslü ifadeye eşit olmuş olur. Mesela arkadaşlar üçüncü dereceden kök iki üzeri beşi düşünelim. Bu iki üzeri beş bölü üç olarak çıkar. Veya yedinci dereceden kök beş üzeri üçü düşünelim. Bu beş üzeri üç bölü yedi olarak çıkacaktır. Veya kök üçü düşünelim. üç üzeri bir bölü iki olarak çıkacaktır diyoruz. İkinci olarak arkadaşlar n tek olduğunda, yani kökün derecesi tek ise a üzeri n, n'inci dereceden kök içerisinde a üzeri n dışarı a olarak çıkar. Yani mesela üçüncü dereceden sekizi düşünelim. üçüncü dereceden kök ikinin küpü olacaktır ve dışarı iki olarak çıkacaktır. Aynı şekilde üçüncü dereceden kök eksi sekiz olsaydı üçüncü dereceden kök eksi ikinin küpü olurdu. Bu da dışarı eksi iki olarak çıkardı diyoruz. Yani pozitifse pozitif, negatifse negatif olarak çıkar. Ne zaman? Kökün derecesi tek olduğu zaman. Üçüncü olarak ise eğer kökün derecesi çift ise, n bir çift sayı ise n'inci dereceden kök a n ifadesindeki a üzeri n dışarı mutlak değer içerisinde çıkar. Yani arkadaşlar mesela kök içerisinde dördüncü dereceden eksi iki üzeri dört ifadesi mutlak değer eksi iki, yani iki olarak çıkacaktır. Mesela a küçük sıfır küçük b olsun arkadaşlar. Kök içerisinde a eksi b'nin karesi ifadesini dışarı çıkartalım. Kökün derecesi çift olduğu için a eksi b olarak çıkacaktır. Mutlak değerin içerisi negatif olduğu için de bu eksiyle çarpılıp b eksi a haline gelecektir. Demek ki kök içerisinde a eksi b'nin karesi b eksi a olarak mutlak değerin dışına çıkar. Yani kökün derecesi çift ise dışarı pozitif olarak çıkmak zorundadır diyoruz. Bir diğer özelliğimizde ise arkadaşlar a ve b pozitif reel sayılar olmak üzere n'inci dereceden kök a çarpı n'inci dereceden kök b. Bu reel sayılar için geçerli olan bir kural yine. Yani kökün dereceleri aynıysa sayılarımızı aynı kök içerisinde çarpabiliriz. Mesela kök iki çarpı kök üç çarpı kök beş ifadesi aynı kök içerisinde iki çarpı üç çarpı beş şeklinde yazılabilir. Yani kök içerisinde otuz ifadesi elde edilmiş olur diyoruz. Veya beşinci dereceden kök eksi iki çarpı beşinci dereceden kök iki çarpı beşinci dereceden kök beşi düşünelim. Aynı şekilde beşinci dereceden kök içerisinde eksi iki çarpı iki çarpı beş olur. Bu da beşinci dereceden kök eksi yirmi olarak bulunur diyoruz. Dördüncü kuralımızda ise biraz önce verdiğimiz özelliğin bölmeye uyarlanmış hali. Yine A ve B pozitif reel sayılar olmak üzere. Şu görmüş olduğunuz ifade, bakın arkadaşlar, N'inci dereceden kök A bölü n'inci dereceden kök B aynı kök içerisinde A bölü B şeklinde yazılabilir. Yani mesela ikinci kök iki bölü kök üç ifadesini aynı kök içerisinde iki bölü üç yazabilirsiniz. Veya üçüncü dereceden kök beş çarpı dördüncü, üçüncü dereceden kök dört bölü üçüncü dereceden kök on desek, bunların hepsini üçüncü dereceden kök içerisinde beş çarpı dört bölü on şeklinde yazarsak üçüncü dereceden kök iki ifadesiyle karşılaşmış oluruz. Beşinci özelliğimizde ise A ve B birer pozitif reel sayı olmak üzere n'inci dereceden kök içerisinde A üzeri n çarpı B ifadesindeki A üzeri n'i kökün dışına çıkartabilirsiniz. Çünkü kökün derecesiyle A'nın üzerindeki n aynı olduğundan dolayı A çarpı n'inci dereceden kök B olarak karşımıza çıkar. Örneğin arkadaşlar kök içerisinde sekiz desek. Bunu kök içerisinde dört çarpı iki yazmış olsanız dört dışarı iki olarak çıkacak. iki kök iki olarak kalacak diyoruz. Mesela arkadaşlar küp kök elli dört desek bunu küp kök yirmi yedi çarpı iki yazarsınız. yirmi yedi üçün küpüdür. Küp kök içerisinde üçün küpü çarpı iki olur. üçün küpü kökün derecesiyle aynı olduğundan dolayı üç olarak çıkar. Küp kök iki olur. Bu işlemin sonucu, sonucu da diyoruz. Bir diğer özelliğimizde a sıfırdan büyük olmak üzere n çarpı k kök içerisinde a üzeri m çarpı k ifadesinde kökün derecesiyle içerideki sayının üssünü herhangi bir sayıyla sadeleştirebilirsiniz. Mesela burada k'ya böldüğümüzü düşünün. Her iki taraftan k'lar gidecek. O halde n'inci dereceden kök a üzeri m ifadesi kalacak. Örnek olarak arkadaşlar sekizinci dereceden kök iki üzeri altıyı düşünün. Burada her iki tarafı iki ile sadeleştirecek olursak dördüncü dereceden kök ikinin küpü karşımıza çıkacaktır diyoruz. Yedinci özelliğimiz ise yine a sıfırdan büyük olmak üzere n'inci dereceden kök a'nın k'ıncı üstündeki k değerini istiyorsak kökün içindeki a'nın üzerine yazabiliriz. Örnek olarak arkadaşlar üçüncü dereceden kök iki üzeri beş desek bunu üçüncü dereceden kök iki üzeri beş yazabilirsiniz. Yani içeri alabiliyoruz. Özelliklerimizle ilgili örneklerimize diğer dersimizde devam edeceğiz arkadaşlar.